Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Gel.
Biz uyandık. Bir kahvaltımızı yaptık. Şimdi Eymen Buğra <laughs> üstünü giydi, kirlilerini atıyor.
Aferin benim oğluma.
At at at.
Aferin. At babacığım kirliye.
At bakalım.
Hadi. Hadi at kirliye babacığım.
Ay.
At içine. At bakalım.
Acaba alsam mı?
İçeriden mi alsam acaba?
<laughs>
Hadi at babam kirliye. Hadi. Oynamak mı istiyorsun?
Tipe bak, tipe gitti.
Babacığım.
Eymen Buğra gel. Gel onları kirliye atalım annem.
Ayakkabılarını getiriyor. Onları atacak herhalde. <laughs> Tipe bak ya.
<laughs> Şebek ya.
Hadi. Hadi. At bakalım.
Onları ne yapıyorsun?
Gel şunları atalım. Normalde atıyor kirlilerini de.
Evet.
Bugün oynamak istedi.
Bu ayakkabılar bu arada temiz.
Evet.
<laughs>
Bunlar ev ayakkabısı. Giyelim mi babacığım ayakkabılarımızı?
Şu an havalar soğuyunca
Öyle öyle.
çok sıcak olmaması açısından yine de böyle sandaletlerini giydiriyoruz çorabın üstüne.
Evet.
Evet. Çok güzel oldunuz ya bugün. Evet, şimdi acı gerçekle karşılaşıyoruz. Ve tı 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 tı. Buralar şimdi toplanacak. Işığı açayım. Dışarıda da yağmur yağmış. O kadar güzel ki. Ben bu görüntüye bayılıyorum. <laughs> Kimisi böyle çok güneş müneş, o da güzel oluyor ama böyle yağmur yağınca benim için ayrı bir güzel oluyor. Annem dişini fırçalayacak mı devam? Dişini fırçalayacak mı? <laughs> Al, kendin fırçala. Ben fırçaladım zaten senin dişini. Devamını sen yapmalısın. Bak şuraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Alıp fırçalarsın, tamam mı? Aha, neredesin? Heh. Alayım mı? Teşekkür ederim. Onu da verecek sanırım şu an bana. Bakın kimler uykudan uyanmış. Şebek. Şebek seni. Uykudan uyandı az önce. Ben de o uyurken biraz uzandım, dinlendim. Artık böyle son zamanları bunu yaparaktan <laughs> geçiriyorum. Zaten o yüzden birkaç gündür video çekemedik arkadaşlar. Biraz böyle dinlenmek istedim. Zaten şu an bile her fırsatta dinleniyorum.
Ki yani gücümü toplayayım her şey için. Allah'tan hani hiçbir hazırlığımız kalmadı. Başka bir şey yapacak yani öyle özel bir şey kalmadı. Yetiştirdik her şeyi, biliyorsunuz zaten. Eymen Buğra'yla şimdi oyun odasındayız. Kapıyı da kapattım çünkü bir yandan Yumi çalışıyor. Haritayı silmiş. <laughs> O yüzden tekrar harita alıyor şimdi evi. Bir de süpürüyor tabii ki. Bu arada bu akşam misafirim var. Bizim arkadaşımız gelecek. İnşallah pizza partisi gibi bir şey yapacağız. Zaten pizza hamur yapmıştım. Buzluğa atmıştım. 2 tepsi pizza yapma niyetim var. O yüzden 2 tepsilik hamur çıkaracağım akşama doğru. Güzel bir böyle pizza partisi gibi bir şey yapacağız. Belki tatlı da yaparım. Böyle <laughs> artık son böyle misafir ağırlamalar falan gibi bir şey oluyor. Aslında kendimi zorlamıyorum. Zaten pratiğime geldi. Hani hamurum falan olduğu için sırf açacağım, malzemesini koyacağım. Değil mi? Ama dediğim gibi belki bir tatlı da yapabilirim. Aha, bütün oyuncakları dağıttık. Bütün oyuncaklar dağıldı. Belki Eymen Buğra'yla da bir çıkabiliriz bugün. Birazcık böyle hava böyle yağmurluyken de çıksın istiyorum. Ne oldu? <laughs> Evet, böyle size de biraz anlatmış oldum. Öyle yani. <laughs> Kaç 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 kaç.
Oh.
Babadan kaç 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 kaç.
Kaçma kaçma, gel buraya.
Gel anneye, gel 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 gel.
Gel buraya, gel buraya, gel.
Gel gel gel. Bana gel. Ay, anneden kaptı. Anneden kapmış Eymen burayı. Gel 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 gel. Gözü de bende. <laughs> Tipe bak. Bıraksana bir, bıraksana bir bakayım bir. Kaç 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 kaç, anneye kaç.
Yerim.
Bekliyor musun?
Isıracak mısın beni? Beni ısıracak mısın? Isır. Isır.
<laughs> Tamam tamam.
Oh. O eti budu yerim, o eti budu. Baba burnumdan ısırmak istiyor.
<laughs> Kaç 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 kaç, geliyor geliyor geliyor.
Olmaz. Ya.
Geliyor geliyor geliyor. Ay anne, anne kucağına, anne kucağına, evet.
Kafamdan ısıramazsın.
Oy, geldi anne kucağına. Oh.
Oh.
He?
Aha, uzandı.
Gel babacığım. Hadi oyun oynayalım mı? I love you, I love you. Do you love me? Yes, I do. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ben Eymen Buğra'ya öğlen <laughs> yemeğini hazırlıyorum. Birkaç gündür çorba yapmıştım öğlene. Bugün dedim sebzeli erişte yapayım. Zaten biliyorsunuz çok seviyor. Suyumu koydum. Birazdan hazırlarım. Bu arada tripod sallanabilir çünkü Eymen Buğra geldi. Ne oldu? Aa, teşekkür ederim. Bana bunu getirmiş. <laughs> Al bakalım. Ne oldu? Bak ben sana ne vereceğim. Evet gördün tabii uzaktan. Şöyle üzümleri çıkardım. Şöyle ayarlayacağım. Biliyorsunuz zaten ben üzümleri yıkayıp kurutup öyle koyuyorum. Al. Al. <laughs> Gel babaya götürelim. Beraber yiyin, tamam mı? Şöyle birazcık üzüm ayarladım. Ara öğün olarak da. Al bakalım içinden. Çok güzelmiş değil mi? Tam üzüm sevdalısı. Hatta biraz daha koyayım. Belki Burak da atıştırır. Şöyle. Heh. Şimdi bunu vereceğim. Bir yandan eriştemi yapacağım. Normal tereyağlı yapacağım. Yoğurtla yemeyi çok seviyor. He? Şöyle kaldıralım bunları. Hadi bakalım.
Gençler, Sultanım biraz istirahate geçti. Biraz ağrıları vardı. Onun için makarnayı ben bitirdim. Yanına da şöyle yoğurt koydum. Şimdi oğluşumla beraber yiyeceğiz. Değil mi babacığım? Acıktın mı? Tamam tamam, hadi başlayalım. Kuvi, babam. Neyce konuşuyorsun sen? Evet, biz yemeğimizi yedikten sonra biraz daha oynadık. Sonra oğluşum uyudu. Sultanım zaten uyuyordu. Sonra ben de biraz yattım, dinlendim. He babam, bugün Abdullah amcamız mı gelecek? He? Abdullah amcam mı gelecek bugün babacığım? He güzel oğlum benim. Oy benim güzel güzel oğlum.
Evet gençler. Oy. Helal helal. Ya 2-3 gündür böyle hava çok kapalıydı. Şimdi böyle güneş açtı. Vallahi içimiz açıldı ya. Şöyle. Allah'a şükür. He babam. Ya sen de bir şeftali mi yesek acaba? Ben de makineyi daha kaldırmadım. Bulaşıklar duruyor. Birazdan bulaşıkları kaldıracağım. Onları da dizerim. Ondan sonra şurada da bak gördüğünüz gibi pizza hamurlarımız duruyor. Onlar çözülüyor. Babacığım. Şeftali mi yesek? Ne dersin? Ne dersin? Baba bunu bir yıkasın. Evet, ben şimdi bunu hazırlayayım. Sonra bulaşıkları toparlayayım.
Evet arkadaşlar, ben sonradan çok videoya çıkamadım. Biraz ağrılarım vardı diye uzanmak istedim. Sağ olsun Burak da o sırada hemen buraya bir baktı. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Evet. Benim minik fasulyem burada. Bana yardım ediyor. <laughs> Ben de şimdi şöyle malzemeleri çıkardım. Pizza için bütün malzemelerimi hazırlayacağım. Aslında bir yandan şey diyordum, hep yaptığım gibi yaparım. Bir tepsi, diğer tepside yarısını ton balıklı, yarısını jalapenolu yaparım dedim. Ama sadece böyle hep yaptığımız gibi olsun dendi. O yüzden iki tepsi aynı yapacağım. Şurada hamurlarım var. Buzluktan bunları çıkardık. Bakın böyle yumuşadı yine. 2 saat falan sürüyor böyle yine yumuşaması, mayalanması. Sadece açması kalacak. Bir de tabii bunları hazırlamak. Ben şimdi hızlıca malzemelerimi hazırlayayım. Ondan sonracığıma hemencik pizzaları fırına vereyim. Ortaya da bir şeyler, salata malata belki yaparım. Bir bakmam lazım marullarım daha iyi mi diye falan. Öyle bir şeyler yaparız. Ve pizza partimiz başlar.
Evet arkadaşlar, şöyle ilk pizzamız şu an pişiyor. İkinci tepsimiz de şurada hazır. Bir de hemen tabii buralara yine bir şeyler attı. Şöyle hamurumdan kalmıştı kenarlardan, biliyorsunuz zaten, gördünüz. Bir yandan pizza yapayım demiştim. Sonra dedim ki boş ver. Peynirim de vardı ama diğer mesela malzemelerimden pek bir şey yoktu. O yüzden şöyle, zaten biliyorsunuz bu hem pizza hem poğaça olarak hamuru kullanabiliyorsunuz.
Vay, dev poğaça mı sultanım?
Yok, dev poğaça değil.
Tüh.
<laughs> Böyle ekmek gibi yaptım. Üstüne yumurta sürdüm ve bol bol peynir koydum. Almanya'da Käsesemmel'i bilirsiniz. Yani onun gibi tam olmayacak ama böyle uyarlanmış bir şekilde <laughs> elimdeki şeylerle hemencik yaptığım bir şey olacak. Bunu da sonradan fırına vereceğim. Ve çok lezzetli oluyor, böyle üstünde peynir eriyor falan. Oo. <laughs> Ben şimdi mutfağımı biraz toparlayacağım. Misafirimiz de zaten yolda. Bir yandan da hemen masayı kuracağız. Burak biraz kurdu sağ olsun.
Bu şekilde inşallah hazırlıklarımızı bitireceğiz. Vallahi hızlıyız ha. Evet, soframızı kurduk.
Evet.
Ne oldu annem? Şöyle bir masa düzeni yaptım arkadaşlar. Çok şey bir şey değil.
Ne bir şey değil.
<laughs> Burada pizzalarımız var. İnşallah ikinci tepsi de gelecek birazdan.
Evet.
Şöyle salata yaptım hemen şipşak. Bu şekilde. Jalapeno biberi çıkardım. Burada soslarımız, içeceklerimiz falan var. Yani bu şekilde oldu.
<laughs> Ne oldu paşam?
Ne oldu? Anam oy.
<laughs> Anneyi özledi.
Oy annem, tamam. Canım oğlum benim. Evet annem. Acıktın değil mi? Birazdan mama geliyor. He? Beraber yiyeceğiz. Hemen Burak pizzama bayılır. <laughs> Hayır. Hayır annem. Hayır, orası ava. Cız.
Evet, suyumuz da geldi.
Evet, gel. Aferin. Aynen, onu alabilirsin. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi hemencecik mutfağı da toparlayacağım. Ve artık benim işler bitmiş olacak. Şurada da şöyle peçetelerimiz var. Kalorileri değil, anılarını say. <laughs> Hadi bakalım. Misafirimiz gitti. Arkadaşlar evet, bayağı güzeldi. Vallahi kendimi övmek gibi olmasın ama pizza <laughs> gerçekten lezzetli olmuştu. Sadece 3 dilim kaldı iki koca tepsiden. Onları da şu biliyorsunuz yaptığım peynirli şeyle şöyle bir kaba koydum. Yarın kahvaltıda yeriz. Bayağı bir bulaşıkları kaldırdım. Şu ahşapları falan elimde yıkayacağım. Bunlara da böyle fırın yağ spreyi sıktım. Şuraya koydum. Aynı şekilde fırına da sıktım. Sonra temizlemek için şöyle tezgah biraz <laughs> dağılmış durumda. Ama hızlı toplanacak şeyler. Ondan sonra sağ olsun arkadaşımız da bu arada tezgahın bulanıklığına şöyle baklava getirmiş sağ olsun. Şimdi çayla, zaten çayla bunlardan yedik. Gitti zaten söylediğim gibi arkadaşımız. Ben bugün yapamadım şeyden, yorgunluktan falan zaten sağ olsun arkadaşımız gitmiş. Böyle tatlı falan almış. Şimdi ben biraz dinleneceğim. Gece yatmadan da şurayı da bir hallederim ve artık bitmiş olur inşallah. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Bu arada hemencecik size şu iki meleğimi göstereyim ya. Nerede benim bıçırıklarım?
Biri yukarıda annesi,
Aha. Badem.
biri de battaniyenin üstünde yatıyor arkada.
Badem. Ne oldu? <laughs> Güzellik. Çok soruyorsunuz ya bu bıdışları.
Ortadaki ışığı da açabilirsin istersen.
Evet, açayım. Burak da sağ olsun şuraları falan biraz toparladı. Ondan sonracığıma şöyle. Neredesin sen? Evet. Güzel kız seni, güzel kız seni. Seni şebek seni. Neredesin sen bakayım?
Tam bir bal ya.
Şu patiye bakın. Çok tatlılık içerir. Burada da bademimiz.
Evet. <laughs> Bu arada Instagram'da birini çekince ama hep ama mesela bademi çekiyorum. Aa, balım nerede? Onu ne yaptınız? Onu verdiniz mi? Uzun zamandır gözükmüyor. Sonra balımı çekiyorum. Diğeri nerede? <laughs> Onu verdiniz mi? Hiç göremedim de. Oysa ikisini de bir ara ara çekip <laughs> duruyorum. Ama her seferinde öyle mesajlarda karşılaşıyoruz tabii ki. Nedense ama hani çekmeyi de unutuyorum. Yani değil mi?
Evet.
Gün içinde hani o şeyle hani.
Ya kim denk gelir? Sorun çekiyoruz biz. Önümüze geliyor mesela. Çekip paylaşıyoruz yani.
Yok yok, ben şimdi hani videolarda diyorum.
Ha, evet.
Videolarda unutuyorum bildiğin. Evet. Çay keyfi yapıyor ne? Bana da bir çay çıkar mı?
Bana bir eşlik etmek ister misin Sultanım?
Çıkar değil mi bana çay?
Tabii ki çıkartırım. Hemen.
Aa, mutluyum şimdi.
Hemen geliyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. <laughs> Evet, o zaman bu videoyu burada kapatalım.
Rica.
Umarım beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Umarız beğenmişsinizdir.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.